Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Photoshop CS4'ten 3D, yani 3 boyutlu yazı yazmayı göstereceğim. Arkadaş ilk defa video çekmekten sıkıldım. Bunda yanlış kaydetti. Vegas Pro'dan birleştiremedim. Lanet olsun. MP4 olması lazım. Bunda mouse'u göstermedi. Bunda sesi kaydetmedi. Şanssızım. Şanssızlık hard derece. Neyse. Buradan bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Genişlik ve yüksekliği istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ay, yanlış oldu. Bunu ben 500'e 500 yapacağım. Yani tam kare. 500'e 500. Bu piksel veya herhangi bir şey olabilir. Bu RGB renk. Yalnız şurası 72 olacak. Çözünürlük 72 olacak. <coughs> Özür dilerim. Şimdi hemen bir dakika, şunu kapat. Hemen yazımızı yazalım. Bu sefer P yapacağım. Bir dakika, P güzel olmuyor biliyorum. C yapacağım. Bir dakika, şunu böyle bir de güzelleştireyim ben şunu. Pembeleştir birazcık. Hayır, öyle değil. Lens. Neyse. Boş verelim şimdi. Buradan yazımızı yazdıktan sonra yazımızın olduğu katmana sağ tıklayıp yazım pikselleştir diyoruz. Ondan sonra düzen dönüştür. Ay bir dakika. Heh. Düzen dönüştür perspektif diyoruz. Tabii bu size bağlı bir şey. İsterseniz yapmayabilirsiniz de. Ben yapacağım ama. Neyse. Evet, yaptım. Sonra böyle buradan konturu seçiyorsunuz. Kontur rengini ben kırmızı yapacağım ya da beyaz yapacağım. Evet, beyaz yapacağım. Sonra buradan böyle yazınızın daha güzel gözükmesini istiyorsanız saten, E ve kabart, kontur, iç gölge ve gölge oluşturu tıklayıp şu E ve kabarta gelip boyutu 35 yapıyorsunuz. Ve böyle gözüküyor işte, çok güzel. Harbiden güzel oldu. Tamam. Sonra bunu böyle birazcık ortaya alayım ben. Sonra bunların hepsini yazdıktan sonra CTRL alt ve yön tuşlarıyla buna 3 boyutluluğu veriyoruz, yani 3 boyutluluğu veriyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Alta doğru mu yapsam? Evet, alta doğru yapayım.
Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda arka planda beyaz plan olduğu için pek fazla anlaşılmıyor. Tamam, ama arka planı da boyayacağız. Sonra en üstteki kopyayla yazının olduğu katmanı Shift ile toplayıp CTRL E ile birleştiriyoruz. Sonra ne yapacaktık? Bunun bir de gölgesi olacak tabii. 3 boyut daha 3 boyutlu gözükmesi için. Gölgesini yapmak için CTRL J'ye basıp düzen perspektif diyoruz. Bu ne lan? Siktir. Bak bunu bilmiyordum lan. Aa, iyiymiş. Ciddiyim, bilmiyordum bunu. Neyse. Dikey çevir diyoruz. Sonra bunu böyle bunun tam altına alıyoruz tabii. Bunu tam hizalayacak şekilde. Çünkü bu gölgesi olacak. Yani tamam oldu. Sonra dönüştür perspektif diyoruz. Şunu böyle birazcık yukarı alayım. Bunun daha gerçekçi gözükmesini istiyorsanız yazının gerçek yazının olduğu katman hangi yöneyse onun tam tersine yapın yani. Şu arka tarafı şurası hangi yöneyse onun tam tersine doğru yapın yani. Şöyle. Yani hemen şunu böyle altına alalım. Sonra herhangi bir şey tıklayın. Dönüştürme uygulansın diye soracak. Uygula deyin. Sonra şu yazının kopyasının yani dikeyin olduğu, gölgenin olduğu katmanı seçip silgiyi alıp şöyle dikey şekilde, yani dikey demişim işte, yuvarlak şekilde silin. Yani bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Merhaba. Neyse, nerede kalmıştık? En son şunu siliyorduk. Bir dakika. Bunu böyle yuvarlak biçimde, şöyle yuvarlak yani eğim şekilde siliyoruz. Sonra buna tıklayıp şu ikisini shift ile toplayıp CTRL ile birleştirin. Sonra şu çöpün şu aşağıda simgeler var. Orada çöpün tam bir solunda yeni katman oluştur yeri olacak. Ondan yeni katman oluşturup arka plan rengini yapın. Ben onu yeşil yapacağım. Ay yeşil demiş. Şöyle. Şurayı 191 yapayım. 191. Tamam. Şöyle arka planı boyayın. Tabi burada yazı gözükmeyecek. Bu katman 1'i yazının arkasına alın. Gördüğünüz gibi yazı gözüküyor böyle. Hop, o değil. Okey. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi böyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ders gelmesini veya video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.